Hocam, galibiyet için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir galibiyet. Dördüncü hafta mücadelesinde maç fazlasıyla lider olmak da önemliydi. E bugün adeta ablukaya aldık Tottenham kalesini. Evet. Müthiş bir futbol da vardı. Son dakikalar biraz belki hani şöyle hafif heyecanlandık ama kazanmayı bildik. Nasıl değerlendirirsiniz mücadeleyi?
Şöyle tabii e, maç öncesi planlarımız, yani bugün üç dört bir iki şeklinde biraz da e, tabii ki cesur bir kararla e, başladık. Rakibimizin dizilişi, oynadığı oyuna göre tabii ki hazırlanma şansımız oldu. Normalde çok fazla hazırlanma şansımız yok ama mil, e, bay hafta olması e, bu maça bir hafta on günlük hazırlık süresi, süremizi e, sağladı. Bir yandan tabii ki hem dinlendik, bu maça hazırlandık ve bence diziliş olarak da ilk defa dörtlü oynayan bir takıma karşı üçlü savunmayla oynadık. Burada da çok iyi oyun içerisinde eşleştik ve e, gerçekten bence yani galibiyetten çok ötesini e, oyun olarak yaptığımızı düşünüyorum. Özellikle bir yetmiş dakikalık bölümde. E, tabii ki oyuncularım yoruldu. Yani e, rakip on kişi kaldıktan sonra bazen eşleşmelerde e, sıkıntı yaşadık, baskılarda sıkıntı yaşadık. E, üç iki oldu. Yani tek geldikleri pozisyon diyelim. Yani ikinci yarı belki çok gelmediler. Geldikleri gol oldu. İlk yarıda da baktığımızda çok fazla gelmediler. E, baktığımızda totalde dört veya beş şut var e, rakibin. İkisi gol oldu. Ama e, bizim hem şut sayımız, girdiğimiz pozisyonlar, kaçırdığımız goller, e, topa sahip olma, yaptığımız her şeyle belki Tottenham takımının e, uzun süredir e, vermediği e, istatistikleri e, rakibine karşı verdi. Bu anlamda çok e, gururluyum tabii ki. Oyuncularımdan gurur, gurur duyuyorum. Bugün statta yaratılan atmosferden gurur duyuyorum. Yani Galatasaray seyircisinin takımınla birlikte nasıl hareket ettiğini, nasıl birleştiğini, hani baskıların hepsini beraber yaptık aslında, rakibe yaptığımız baskıları. Ve gerçekten e, futbol adına çok özel bir geceydi bence. Çok güzel bir geceydi. Belki Türk futbol tarihinin bu anlamda <clears throat> yani bir İngiliz takımına karşı, Premier Lig takımına karşı e, oynadığı en baskın oyunlardan biriydi. Bunu daha önce Bayern Münih'e yapmıştık ama e, orada golleri atamamıştık. Bugün golleri attık. Belki ikinci yarını e, yani yedi sekiz gol ulaşabilirdik aslında. Yani ikinci yarı kaçırdığımız net pozisyonlarla. Çok gerçekten önemli bir maçtı. E, yorgunluklar oldu devamında. E, Mertens'i değiştirdik. Onda sarı kart görmüştü. Ondan korktuk. E, devamında Osimhen çıkmak istedi. E, burada tabii ki seyirci de bir tepki gösterdi. Ama e, Osimhen kendi çıkmak istedi. Yoruldu. Çok fazla da antrenman yapmadı. Yani iki gün antrenmanla bu maça çıktı. Üç gün sonra bir daha maçımız var. E, daha sonra Mauro'nun sakatlığı oldu. Biraz hem yeni girenler, diziliş, rakibin eksik kalması. Oyunun son bölümü tabii ki çok istediğimiz gibi gitmedi ama dördüncü golü atıp bir yerde bitirmemiz gerekirdi maçı. Bunu yapamadık. Ama dediğim gibi önemli bir gece, önemli galibiyet. Yani bu Türk futbolu için önemli bir gece. Yani bir Türk takımının nasıl oynadığını, nasıl oynayabileceğini bence çok net gösterdik. Türk futbolunun ne olduğunu gösterdik bence. Yani Türk futboluna yapılan hakaretlere baktığımızda yani Türk futbol kalitesinin, Türkiye Ligi'nin kalitesinin ne olduğunu gösterdik.
Hep küçümsüyoruz, devamlı küçümsüyoruz. Yani Türk takımlarını, Türkiye Ligi'ni devamlı küçümsüyoruz ama e, dün Beşiktaş kazandı. Bir maç önce Lyon'u yendi Beşiktaş. Bizim on puanımız var. Fenerbahçe e, üç beş puanla girdi. Yani Türk takımlarının başarısını burada e, unutamayız. E, yine Başakşehir e, Konferans Ligi'nde yani milli takımımızın yaptıkları bence yani Türk futbolunu çok e, aşağılıyoruz bazen, e, küçümsüyoruz. O yüzden yani bir Türk takımı da bir Premier takımına e, neler yapabildiğini bugün çok net bir şekilde gösterdi. Bunu da ben e, Türk futboluna ve Türk halkına bu galibiyeti armağan etmek istiyorum. Çünkü Avrupa Ligi'nde e, kazandığımız maçlar önemli. Buradan devam etmek önemli. Bir de ülke puanı çok önemli. Yani hepsine katkı sağladık. O yüzden e, işimizi iyi yapmamız gerekiyor. Yani saha dışında değil, saha içinde konuşmak gerekiyor.
Yolumuz açık olsun. Teşekkürler hocam.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun.